Grim Reaper Erkan Hafriyat mücadelesiyle beraberiz bu akşam. İki takımın da puanları eşit. Arada averaj farkı var. Bir nevi liderlik mücadelesi diyebiliriz bu maç için. Erkan Hafriyat'ta Cem'in yerine bugün Tunağan var kadroda değişik olarak. Okan hakem avantaja bıraktı pozisyonu. Öncesinde bir faul var. Serbest vuruşu kullanacak. Erkan Hafriyat, Mahmut ve Ahmet o noktaya geldi. Ahmet uzaklaş şimdi. Mahmut. Hakem barajı adımladı. Hakemin işareti geldi. Mahmut geldi. Mahmut kale alanına doğru gönderdi. Karambolde değdi mi orada birisine top? Köşe vuruşu. Son müdahale Talat'tan orada. Furkan kullandı. Hakem atışın yerinden kullanılmasını istedi. Furkan'la köşe vuruşunu tekrarlayacak şimdi Erkan Hafriyat takımı. Ön direğe doğru kesti. Talat karşıladı orada. Şimdi Süleyman'la taç atışını kullanacaklar. Tekrar Süleyman. Döndü geriye. Ahmet ön alanda. Celal'in baskısı vardı. Ahmet iyi kurtuldu o baskıdan. Savunmanın arkasında Mahmut'a çok iyi kaldırdı. Mahmut kafayı vurdu. Zeynel. Talat vurdu kafayı. Aykut geriye döndü. Mahmut çok süratli geldi gerilerden. Zeynel uzaklaştırdı orada. Kale boş. Ahmet direkt kaleye vurdu. Orada karşılayan isim Talat. Şimdi Aykut Furkan ayağını soktu. Zeynel kafayla indirdi. Mahmut. Mahmut arkadan pozisyonlu olan Serhat. Taç atışını Erkan Hafriyat kullanacak Ahmet'le. Uzun bir taç gelebilir. Öyle de oldu. Furkan Mahmut'un önünde kaldı. Şimdi tekrar Mahmut. Şutunu çekti. Zeynel uzaklaştı isim orada Keço. Furkan kullan taç atışını Mahmut. Talat'la çizgide mücadelesi. Mahmut indi çizgiye, çevirdi içeriye. Yasin dikkatli orada, Okan'da kaldı. Okan şutunu çekti. Savunmaya çarpan yön değiştirmesine rağmen Zeynel başarılı müdahalesinde. Ahmet. Havalandı topu. Mahmut tek Furkan'ın önüne indirmek istedi. Keço karşıladı savunmada. Orada Tunahan. Döndü geriye Süleyman. Ortada şimdi Furkan topun sahibi oldu. Aykut'un baskısı var ön alanda. Okan tek oynadı. Şimdi Furkan kaleye baktı. Sert bir şut. Zeynel iki hamlede. Okan. Aykut'un baskısı. Taç atışı kimin? Erkan Hafriyat kullanacak.
Taç şimdi el değiştirdi. Celal kullandı. Geride Yasin aldı önüne. Yasin ikinci hareketi yapamadı. Furkan pasını ver şimdi Mahmut. Çaprazda Tuna'nın koşusu var. Mahmut çaprazdan vurdu, yandan out. Keço. Celal'e vermek istedi. Celal için zor top.
Kaçtı.
Furkan.
Hadi oğlum, hadi oğlum, kaçtı ya.
Talat'ın müdahalesi. Tunahan vurdu. Kaleci Zeynel. Devamında Mahmut vurdu. Gol geldi. Erkan Hafriyat 1-0 öne geçti. Tuna'nın şutu. Zeynel'den dönen topu Mahmut düzgün bir vuruşla tamamladı. Skoru 1-0'a getirdi Erkan Hafriyat Grim Reaper karşısında. Celal Santra'yla mücadele yeniden başladı. Orada Tuna'nın önünde kaldı. İstediği vuruşu yapamadı Tuna. Zeynel kullanacak kale vuruşunu. Okan. Okan tekrar müdahalesini yaptı. Mahmut şimdi bıraktı Furkan'ın önüne. Furkan şut sarıyor, bıraktı Tuna'nın önüne. Tuna vurdu. Direğin dibinden dışarıya gitti orada. Savunmanın da müdahalesi var. Köşe vuruşu kullanacak. Mahmut. Yerden Tunan vurdu. Müthiş bir kurtarış Zeynel. Mithat vurdu kafayı. Keço uzaklaştırdı. Bir taş daha kullanacak. Erkan ve Mahmut içeriye çevirdi. Furkan vurdu. Gol geldi. Furkan attı. 2 oldu. Döndü vurdu. Gol geldi. Serhat. Güzel bir frikik organizasyonda golü buldu. Grim Reaper takımı farkı 1'e indirdi. Ahmet havalanır topu. Tunağan kafayla tek vurdu. Kaleci Zeynel. Şimdi Yasin. Orada Mahmut. Yasin tekrar vurdu. Okan karşıda orada tekrar Mahmut'a geldi. Mahmut çok iyi aldı önüne. Mahmut aşırttı kaleci Zeynel. Gol izni vermedi yine. Mahmut köşe vuruşunu hemen kullandı. Tunağan gelişine vurdu. Furkan'a çarptı. Out.
Zeynel kullanacak kale vuruşunu Grim Reaper takımında. Aykut. Şimdi Serhat. Pas hatası Tunağan Furkan'da kaldı. Furkan şut açısı arıyor. Furkan bıraktı. Tunağan gelişine vurdu. Savunmadan döndü şimdi Serhat. Serhat çok şık sıyrıldı rakibinden. Serhat dribling halinde. Serhat çaprazdan müthiş bir gol. Serhat attı, beraberlik geldi. 2-2 oldu skor. Yoktan var etti golü. Skoru dengeye getirdi. Mücadele yeniden başladı. Grim Reaper geriden geldi. Beraberliği yakaladı Serhat'ın golleriyle. Şimdi Okan çizgide Celal'le mücadelesi. Taç atışını Erkan Hafriyat kullanacak. Şimdi Furkan döndü. Döndürmediler orada Mahmut. Çaprazdan vurdu. Savunmadan döndü. Tekrar Mahmut. Yine çapraza indi. Çevirdi içeriye. Furkan vurdu. Gol geldi. 3-2 oldu skor. Goller ard arda geliyor ilk yarıda. Önce Serhat, şimdi Furkan. Hasan'la bıraktı. Süleyman'la kale vuruşunu kullanacaklar. Şimdi uzun bir kale vuruşu geldi Furkan'a doğru. Savunmada Keço karşıladı. Süleyman, Mahmut. Celal ayağını sokmak istedi. Mahmut hata yapmadı. Okan terse dönmek istedi. Yasin'de kaldı orada top. Yasin sıyrıldı. Yasin'den çok güzel hareketler. Yasin kendi gitti. Solunda Serhat bomboştu. Verse gol pozisyonu olabilirdi bu. Kendi gitmeyi tercih etti. Top kaybı geldi orada. Süleyman'ın perdesinde. Taç atışını Erkan Hafriyat şimdi kullandı. Mahmut'a doğru. Keço hata yapmadı orada. Hemen kullandılar. Yine Mahmut'a doğru. Ters bir vuruş. Kaleci Zeynel. Yasin. Şimdi Aykut. Aykut dribling halinde şut. Aykut vurdu. Hasan çıkardı. Celal gelişine çok kötü vurdu. Tunan. Keço. Keço ayağından biraz fazla açtı. Kaleci Hasan.
Tuna sende.
Okan savunmanın arkasında. Tuna kafayı vurabilecek mi? Tuna'yı da açtı bu top. Kaleci Zeynel'de kaldı. Şimdi Celal.
Geldi.
Pas atacak arkadaşını arıyor Celal. Şimdi Keço. Ortada Aykut mu Serhat mı? Okan girdi araya. Furkan döndü vurdu. Savunmaya çarpan yön değiştirdi top. Üstten dışarıya çıktı. Bir an kaleye yöneldi o top. Arka tarafa doğru Tuna'nın da geçen top.
Şimdi Celal. Mithat. Aykut. Keço. Ön alanda baskısı var Erkan Hafriyat takımının. Celal uzun oynadı. Serhat'ın kontrolü çok iyi. Yanında Yasin'in koşusu var. Tersi çok iyi gördü. Aykut aldı önüne. Şut açısı. Hiç paralel vurdu Hasan. Devamında Okan uzaklaştırdı. Şimdi Ahmet. Önündeki boş alanı değerlendirdi. Terse döndü. Mahmut çok şık hareket Mahmut. İkinci hareketi yapamadı. Top kaybı geldi orada şimdi Aykut. Pasını verdi. Serhat. Keço'nun koşusu var. Serhat. Serhat o da istediği hareketi yapamadı. Son müdahale Süleyman'dan. Taç atışını Grim Reaper kullandı. Şimdi Keço. Çaprazdan vurdu. Savunmaya çarpıp yön değişti top. Hasan tutamadı o topu. Köşe vuruşu. Mithat. Şimdi Keço. Ortada Aykut tek oynadı. Celal. Top kaybı geldi orada. Furkan bıraktı. Tunağan karşı karşıya gol geldi. Ve gol gelmedi. Dışarıya çıktı o top. Köşe vuruşu Mahmut'la kullanacak. Oyuncu değişikliği var Grim Reaper takımında. Aykut yerini Çağrı'ya bırakıyor. Mahmut bıraktı Ahmet. Ahmet kısa oynadı. Mahmut gelişine vurdu. Zeynel çıkardı. Furkan'da kalır mı o top? Savunma izin vermedi. Celal çok şık sıyrıldı. Celal gidiyor. Turan ikinci harekete izin vermedi. Verdi pası şimdi Mahmut. Çaprazdan vurdu. Gol geldi. Mahmut yine çok sert uzak köşeyi gördü. Skoru 4-2'ye getirdi ilk yarının son dakikalarında. Erkan Hafriyat adına. Zeynel kısa oynadı. Celal. Döndü geriye Yasin. Tersi iyi gördü, yetişebilecek mi? Yetişemedi taç. Ahmet de taç açısını kullanacak şimdi Erkan Hafriyat takımı. Uzun bir taç geldi yine. Furkan. Furkan aldı önüne, yanında Tunağan var, bıraktı Tunağan. Çevirdi terse Mahmut. Şimdi şut açısı buldu. Mahmut açısı daraldı. Sıyrıldı rakibinden derken Çağrı'dan kritik bir müdahale geldi. Direkt kaleye vurdu Zeynel. Eliyle hemen başlattı Serhat. Serhat Süleyman'la mücadelesi. Furkan da desteğe geldi orada. Furkan geldi, söktü, aldı topu oradan. Şimdi pasını verdi Süleyman. Savunmanın arkasına Mahmut'a doğru. Mahmut göğüs kontrol. Keço ile mücadelesi var orada. Gerilerden Ahmet desteğe geldi şimdi. Ahmet tersi çok iyi gördü. Furkan sol ayağını aldı. Furkan vurdu. Zeynel çıkardı. Tuna'na vuruş izin vermediler.
Süleyman kullandı şimdi kale vuruşunu Tunağan. Tersi Okan'ın koşusu var. Tunağan kendi gitmeyi denedi. Çağrı uzaklaştırdı. Süleyman o pas Serhat'ta kaldı. Serhat. Şut açısı Serhat vurdu. Müthiş bir gol geldi. Harika bir burun Serhat'tan. Farkı bire indirdi. Grim Reaper. Bugün Serhat hat-trick yaptı Grim Reaper'da. Takımını taşımaya devam ediyor. Savunmada Çağrı'nın müdahaleleri. İleride Serhat'ın golleri. Skor 4-3 oldu. Zeynel kısa oynadı. Çağrı. Döndü tekrar. Zeynel hiç riske girmedi. Furkan kafayla karşıladı. Şimdi Yasin. Yasin topu taşıdı. Yasin çok iyi taşıdı. Pasını verebilecek mi Serhat'a? Yasin gidiyor. Yasin dokundu. Hasan'dan kritik bir müdahale geldi orada. Atak devam ediyor. Döndü vurdu Serhat. Kaleci Hasan yine. Beraberlik golüne çok yaklaştı Grim Reaper. Okan karşıladı orada. Şimdi Mahmut'la 3'e 2 geliyor. Pasını verdi. Tunahan karşı karşıya çarptı. Tunahan vurdu Zeynel. Tunahan vurdu. Zeynel gol izni çıkarmadı. Taç atışını hemen kullandı. Furkan Keço vuruş izni vermedi bu sefer de. Erkan Hafriyat farkı 2'ye çıkartmaya çalışıyor. Grim Reaper beraberlik için yükleniyor. Karşı iki takımda da ard arda ataklar. Orada Keço'nun müdahalesi var yine. Şimdi Mahmut kullanacak taç atışını Erkan Hafriyat'ta. Furkan vurdu kafayı, gol geldi. Furkan vurdu. Farkı yeniden 2'ye çıkardı Erkan Hafriyat Furkan'ın golleriyle. Skor 5-3 oldu. Şimdi Yasin. Ortada pas hatası geldi. Şutunu çekti. Keço'dan yine kritik bir müdahale. Keço bugün savunmada çok kritik müdahaleleri var. Mahmut kullandı. Tunahan vuramadı. Mahmut vurdu. Zeynel gol geldi orada. Yasin'e çarpan top. Mahmut sert çevirmişti ceza alanı içerisinde topu. Farkı 3'e çıkardı Erkan Hafriyat Grim Reaper karşısında. Skor 6-3 oldu.
Zeynel. Uzun bir kale vuruşu geldi. Şimdi Celal Süleyman o noktada. Süleyman kafayla karşıladı. Serhat'ta kalır mı? Son müdahale Mahmut'tan. Taç atışını Keço ile kullandı. Mahmut ayağını soktu yine. Çağrı havalandırdı topu. Havalandırdığı yerde Grim Reaper oyuncularında kaldı top. Okan. Tersi iyi gördü. Tunağan kontrolü iyi olsa karşı karşıya kalması işten bile değil. Topun sahibi şimdi yakaladı. Okan tersi yine gördü. Furkan. Furkan. Furkan vurdu kaleye, gol geldi. 7 oldu. Serhat Furkan eşleşmesi bugün iki takımda da. Serhat atıyor, Furkan atıyor. Skor 7-3 oldu. Farkı 4'e çıkardı Erkan Hafriyat Grim Reaper karşısında. Mithat. Pasını verdi. Son müdahale. Tunağan'dan kale vuruşunu kullanacak şimdi. Kısa oynadılar ne Mithat. Orada bir top kaybı daha geldi. Serbest vuruş kararı geldi. Tunağan'ın yaptığı müdahale. Okan şimdi araya girdi. Ahmet. Furkan. Döndü geriye Süleyman. Bıraktı kalecisi Hasan. Uzun oynadı. Serhat. Serhat soluna çekti. Furkan bırakmadı. Serhat topu kaybetmedi. Serhat pasını aktardı. Mithat şimdi ortada. Keço kontrolü olmadı. Celal'de kaldı. Celal bıraktı. Çağrı çevirdi içeriye. Hasan tekrar Çağrı bıraktı. Celal vurdu. Penaltı. Celal vurdu. Penaltı. Hakem tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi. Sarı kart Süleyman'a. Skor 7-3. Celal vurdu. Hasan'ın müdahalesi yetersiz. Skor 7-4 oldu. Ahmet, Mahmut. Kalan dakikalarda farkı eritebilecek mi? Beraberliği yakalayabilecek mi Grim Reaper takımı? Şimdi Furkan. Furkan Keço'dan sıyrıldı. Pasını verdi şimdi Okan. Çaprazdan vurdu Zeynel. Tamamlayan isim orada Tunağan oldu. 8-4 oldu skor Tunağan'ın golüyle.
Çağrı orada Keço. Döndü kaleci Zeynel. Tek oynadı Yasin. Yasin çok iyi taşı topu yine. Süleyman izin vermedi. Keço kullandı taç atışını. Şimdi Celal. Karşısında Ahmet var. Savunmanın arkasında çok iyi kaldırdı. Süleyman'dan çok kritik müdahale. Keço vurdu. Yandan out. Ahmet kullanacak kale vuruşunu. Uzun bir kale vuruşu. Çağrı karşıladı. Serhat vurdu yine Hasan. Devamında Ahmet uzaklaştırdı. Orada Serhat çok iyi kontrolünü sağladı. Savunma pozisyonunu bozdu orada. Şimdi Tunahan. Çağrı'dan geçit ve pasını verdi orada. Furkan'da kaldı. Top kaybı. Mithat pasını verdi. Serhat vurdu, direkten döndü. Serhat bir daha vurdu. Gol geldi. 8-5 oldu skor. Celal çaprazda topun kontrolünü sağladı. Çevirdi içeriye. Kimse yok. Celal'in çevirdiği yerde kimse yok. Serhat da yoruldu. Mücadelede son dakikalar, uzatma dakikalar oynanıyor. Şimdi Okan. Pasını verdi Mahmut. Mahmut ortada Tunahan. Sıyırmak istedi Keço'dan. Keço bırakmadı. Ahmet tuttu topu oyun alanında. Çevirdi içeriye. Yasin karşıladı. Şimdi Mithat havalandırdı. Okan Serhat mücadelesi. Serhat tuttu topu oyun alanına. Terste Celal var. Celal'e doğru iyi düşündü. Süleyman'dan yine kritik bir müdahale. Keço'da kaldı. Keço pasını verdi. Celal tekrar Keço'ya mı kaleye mi? Orada müdahale var mı? Köşe vuruşu. Keço kullandı şimdi. Celal, Okan şut izni vermedi. Yasin gerilerden vurdu. Out. Süleyman. Mahmut o noktada Zeynel. Keço. Top kaybı geldi Keço'dan. Okan pasını verdi. Ahmet çaprazdan vurdu. Gol geldi. Erkan Hafriyat da Ahmet de golle tanıştı. Bu mücadelede 9-4 oldu skor. Farkı 5'e çıkardı Erkan Hafriyat Grim Reaper karşısında. Celal. Çok iyi sıyrıldı ilk rakibinden. Furkan'dan da sıyrıldı. Celal'den güzel hareketler. Tunahan izin vermedi. Keço bırakmadı. Orada Mahmut'un yaptığı müdahale serbest vuruş. Hemen başladılar mücadeleye. Serhat çekti sağ, bir serbest vuruşta. Furkan'ın yaptığı müdahale.
Furkan kullanacak. Serbest vuruş dokundu. Keço. Kale alanına doğru doldurdu. Çağrı kafayı vurdu. Süleyman çıkardı. Kaleye doğru gönderebilse topu. Hasan kalesini terk etmiş. Şimdi Tuna'nla hızlı hücuma çıkacaklar. Mahmut atladı. Ahmet. Ahmet sıyrıldı rakibinden. Ahmet kaleye baktı. Ahmet'ten bir fake daha. Ahmet çevirdi. Tunağan dokundu. Gol geldi. 10 oldu. 10'a 5. Erkan Hafriyat takımının üstünlüğü var. Mücadelede son dakikalar her an bitebilir mücadele. Serhat. Furkan kazandı orada topu. Pasını verdi Ahmet. Çevirdi içeriye. Mahmut'un gerisinde kaldı. Uzatmanın son dakikasındayız. Yasin çevirebilecek mi içeriye? Süleyman'dan kritik bir müdahale. Topuk pası çok şık. Keço çaprazdan vurdu Hasan. Köşe vuruşunu kullanacak şimdi Grim Reaper Keço'yla. Sert kesti içeriye. Kimse yok. Mücadelenin de sonuna geldik. Erkan Hafriyat 10, Grim Reaper 5.